Ha, burada ne var? İş makineleri. Bunları kaçırayım da iyi olur. Gidelim. Ha, eskavatör bana da işe yarar. Ha, gezelim. Bana göre. Harika bir şey. Benim iş arabalarım nerede? Biraz önce buradaydı. Hiçbir şey anlamıyorum. Merhaba Mikail. Merhaba pijamaskeliler. Belki siz bana yardım edersiniz. Tabii ki de ederiz. Ne oldu? Benim iş arabalarım kayboldu. Merak etme, bulacağız onları. Ben en yüksek ağaca tırmanacağım ve oradan bakacağım. Ben de uçarak bakacağım. Ben Catmobile'le her tarafı gezeceğim. Yapışkan kertenkele. Aha, bir bakalım. Hiçbir şey göremiyorum. Baykuş gözleri. Hiçbir şey göremiyorum. Birazcık daha yukarı. Hiçbir şey göremiyorum. Ha, hiçbir şey göremiyorum. Birazcık yakından bakayım. Ha, bu da ne? Aha. Ha, bu Romeo, onu durdurmak lazım. Ha. Kedi çocuk, yine sen misin? Romeo, benden kaçamazsın. Bakalım. Ha, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İmdat, imdat. Birisinin yardıma ihtiyacı var. Bu kedi çocuk. Ben kedi çocuğa yardım etmeliyim.
Aa! Bu ne, bu ne? Aa, bu neydi? Yine mi Mikail? Ha, oldu. Teşekkür ederim Mikail. Bir şey değil, iş arabaları da bulduk. Ref Mikail, her şeyimi bozdun. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bir şey değil Mikail.